Sevgili dostlar, bugün sizlere Alman bilim insanı Fritz Baede'nin 1940'lı yılların ikinci yarısında İstanbul Üniversitesi dergisinde yayınlanan bir makalesinden bahsetmek istiyorum. O döneme gidecek olursak Avrupa, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir Avrupa var. Kıtlıkla karşılaşan bir Avrupa. Dolayısıyla Baade de aslında bu makalesini Avrupa'nın kalkınmasında tarlanın, tarla ekiminin, gıda üretiminin ne kadar önemli olduğunun altını çizmek için yazmıştır. Ve demiştir ki Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nda tarihin en ağır felaketiyle karşı karşıyadır. Avrupa kıtası tarih içerisinde birçok savaşı, afeti ve açlığı yaşamış olmasına rağmen bu denli ciddi bir iktisadi darlık karşısında hiçbir zaman kalmamıştır. Avrupa'da o dönem olduğu kadar hiçbir nüfus o kadar evsiz, barksız kalmamış, açlık ve hastalık tehdidiyle maruz kalmamıştır. Doktor Baade mesken, elbise ve gıda yokluğu karşılaştırıldığı zaman insanların zaruri durumlarda uzun müddet çok konforlu olmayan bir yerde ikamet edebileceğini, eski elbiselerini zaruret olması durumunda daha uzun süre kullanabileceğini fakat gıdaya daima muhtaç olduğunun altını çizmiştir. Vücudun gıdasız kaldığında ölüm vakalarının artacağı, salgın ve hastalıkların artacağı belirtilerini çizmiştir. İnsanlık tarihinde her yerde kalkınma öteden beri hep bir tek taraftan başlamıştır. Yani topraktan. İster bir harp baskını olsun veya bir tabiat felaketi yüzünden evi, barkı, tarlaları perişan edilen tek bir aile olsun, ister eski Yunan, ister Roma devirlerinin, Orta Çağ'ın veya devrin millet ekonomisi olsun, kalkınma daima tarladan başlar demiştir. Dolayısıyla Avrupa'ya aslında reçete önerirken öncelikle tek vazifenin gıda arzının sağlanması ve daha sonra ise diğer endüstrinin, diğer sektörlerinin geliştirilmesi gerektiğini belirtmiştir. Ve bunu da aslında Avrupa Birliği tarafından o dönemlerde uygulanan ortak tarım politikasında görmekteyiz. Ortak tarım politikasının bütçeden büyük bir paya sahip olduğunu görüyoruz o yıllarda. Ve günümüze geldiğimiz şu günlerde de ortak tarım politikasının gıda güvenliğinin Avrupa Birliği açısından ne kadar önemli olduğu politika belgelerinde görülmekte. O yüzden de Hiçbir zaman tarımı önemseyemeyiz. Tarım stratejik bir sektör olarak ülke ekonomisi açısından her zaman yerini koruyan bir sektör olmak zorunda ve gıda güvenliğini hiçbir zaman kaybetmemeliyiz.